Merhabalar. Bugün büyük bir sinema ustasından bahsedeceğiz. Alfred Hitchcock. Birçoğumuz Alfred Hitchcock ismini duymuşuzdur. Birçoğumuz filmlerini izlemiştir. Birçoğumuz televizyondaki onun meşhur dizisinden parçalar izlemiştir. Ya da birçoğumuz hiç duymamıştır. Ama onun sinemadaki etkisinden hissetmeden faydalanmıştır. O zaman gelin yeni baştan Hitchcock'la ilgili bilgilerimizi sıralamaya. Hitchcock bin sekiz yüz doksan dokuzda doğdu, bin dokuz yüz seksende öldü. Yaklaşık bir asıra yakın çabalarıyla, ürettikleriyle, bir takım Hitchcock numaralarıyla sadece Hollywood sinemasına değil, dünya sinemasına damgasını vurdu. Aslında mühendislik eğitimi görmüştü, sinemadan uzaktı. Gördüğü mühendislik eğitiminin sinemaya büyük bir etki yarattığını düşünüyorum. Çünkü filmlerindeki o aritmetik yapıda sanki onun bu eğitiminin bir etkisi varmış gibi geliyor. Şartlar ve Hitchcock'un ilgisi zamanla tiyatro ve sinema arasında ilerleyip sinemaya doğru kaydı. Ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında yanılmıyorsam Woman to Woman filminin neredeyse hemen her detayıyla ilgilendi. Ama bu aslında sinemaya tam anlamıyla profesyonel olarak başlamasının bir noktası değil, aynı zamanda prodüksiyonda, senaryoda çalışan bir kızla tanışmasına da vesile olan önemli bir dönüm noktasıydı. Bu kızın ismi Alma. Alma'yla evlendi. Alma'yla birçok ürünler yarattı. Başta bir kız çocuğu oldu. Aynı zamanda bütün yaptığı filmlerde Alma onun moral kaynağı ve aynı zamanda üçüncü gözü oldu. Bu ölene kadar sürmüştü. Bahsettiğimiz bu tembel görünümlü, hafif huysuz, başlangıçta biraz şişman, sonra çokça şişman olan bu adam yanılmıyorsam şunu da demişti: eğer Alma olmasaydı ben bir nonoş olabilirdim. Bu sözü söylediğine göre demek ki Alma onun için çok ama çok önemliydi ki hayatının son dönemlerinde Alma kötü hastalığa yakalandığında Hitchcock'un çok büyük bir bunalıma girdiği de söylenir. Ha, bunu neden söylüyorum? Aslında Hitchcock kendisine otör yakıştırması yapanlara oldukça yeşil ışık yakmıştır. Bundan da çok hoşnut olmuştur. Hatta kendisinin yarattığını çok söylemiştir yapmış olduğu işleri. Ama nedense Alma'nın etkisini de asla yok saymamıştır. Yani ortalıkta bir Hitchcock varsa kesinlikle de bir de Alma vardır. Hatta yanılmıyorsam yine Anthony Hopkins ve Helen Mirren'ın oynamış olduğu Hitchcock filminde de bu ilişkiyi oldukça Keyifli bir şekilde izleriz. Bu filmin ayrıca özelliği, ileride bahsedeceğim, ünlü Psycho filminin çekimlerini anlatır. Sinematografik olarak allame bir film değildir ama en azından biyografik özellikler taşıması açısından sizin ilginizi çekebilir. Gelelim Hitchcock'un daha sonraki dönemlerine. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Hitchcock artık İngiltere'de önemli yönetmenlerden biri sayılabilirdi. Daha doğrusu ümit vaat eden genç yönetmenlerden biriydi. yirmi yedide Lodger adlı film için Almanya'ya gitti Almanya'yla ve Almanya'da Lodger'ı çekerken onun sinemasal bakışına çok büyük etki eden bir akımla karşılaştı. Biz buna Alman dışa vurumculuk akımı diyoruz. Bunu da yaratanlardan biri ünlü Alman yönetmen Murnau'dur. Gerek bu yönetmenden etkilenmesi, gerek Alman dışa vurumculuğundan etkilenmesiyle aslında Hitchcock'un farklı bir bakış açısı oluşturduğunu düşünebiliriz. Çünkü dışa vurumculuk tekinsiz bir atmosferi bize yansıtır. Karanlık bir atmosfer vardır. Muallakta olma duygusu vardır. Kapalı, basınç dolu bir atmosfer yaratır. Bunlardan dolayı Hitchcock'un Alman dışa vurumculuğundan çok etkilendiğini düşünebiliriz. Hatta Murnau'nun şu sözünden etkilendiği de söylenir. Bütün o yapay, abartılı set, baktığımızda tamamen sahte, kurmaca, inandırıcı olmayan o set aslında çok önemli değildir. Murnau der ki, önemli olan sette görünen değil, seyirciye perdede yansıyandır. Herhalde Hitchcock'un kulağında küpe olmuş bir sözdür. Çünkü gerçekten kurulan setler değil, yansıyan görüntü önemlidir. Ayrıca yine Lodger'da Hitchcock'un alameti farikası olan bir numarası daha çıkar ortaya. Bu filmde Hitchcock çok kısa olarak ekranda görünür ve çok kısa bir rolde. İlk olarak bu filmde görünür ve ondan sonra her bir filminde ya kenardan geçen postacı, ya yolda yürüyen amca, ya da şurada oturan adam, ya da daha zekice oluşturulmuş mizansenlerde hep kısa kısa görünen bir kişidir o. Yönetmendir ama çaktırmadan gizli bir oyuncudur. Daha ileriye gittiğimizde Hitchcock'un İngiltere'de artık daha da tanındığı, neredeyse genç dahi aşamasına, hatta gençliği de biraz aşarsak dahi aşamasına geldiğini görürüz. Alfred Hitchcock için bu dönem oldukça tatminkardır. İngiltere'de kalsa kalacaktır. İyi filmler çıkarmıştır. Bu filmlerin için işte Jamaica Inn, otuz dokuzuncu Basamak, Bir Kadın Kayboldu. Bunlar İngiltere filmleridir ve gayet başarılı filmlerdir. Şimdi de biraz geçmişe yenik düşse de, tamamen teknik açıdan diyorum, Tarihe yenik düşse de yine de başarılı yapımlardır. Fakat Hitchcock'un daha fazla beklentileri vardır ve bu beklentiler okyanusun ötesindedir. Nitekim ünlü yapımcı, hatta Rüzgar Gibi Geçti'nin efsanevi yapımcısı diyebileceğimiz, efsaneviyi de ben abartıyorum biraz herhalde. Sonuçta Rüzgar Gibi Geçti'nin, Gone with the Wind'in iş bilir yapımcısı David O. Selznick tarafından Hollywood'a çağrılır. Tabii ki koşa koşa gider Hitchcock ve yanında Alma. Ve burada ilk filmini çeker. Çektiği ilk film Daphne du Maurier'in ünlü bir romanı Rebecca'dır. Rebecca ile en iyi film Oscar'ını kapar ve Amerika'ya destansı bir giriş yapar. Her ne kadar en iyi yönetmen ödülünü almasa da ve işin acı tarafı Hitchcock hiçbir zaman en iyi yönetmen ödülünü alamayacaktır. Bunu bir kenara koyduğumuzda David O. Selznick'le sevgi ve nefret ilişkisine dayalı bir işbirliği yapar. Bu işbirliği nasıl bir işbirliği ise artık Selznick onu bir o stüdyoya, bir bu stüdyo, bir şu stüdyoya sürekli kiralar. Bu kiralamalardan da açıkçası Hitchcock da pek memnuniyetsiz görünmez. Çünkü zaten Selznick'le de pek anlaşamamaktadır. O yüzden çeşitli stüdyolarla yapmış olduğu filmlerde yavaş yavaş yükselir. Aslında Hitchcock'un bir yükselme sürecidir bu. Hangi filmlerdir bunlar? Suspicion, Notorious, bizde Aşktan da Üstün olarak gösterilmişti. Spellbound, Türkçe'de Öldüren Hatıralar diye geçti. Rope, bizde İp olarak yayınlandı. Bir de Sabotör, Sabotajcı. Bunların arasında özellikle ilgiye mazhar olanlar, en azından benim açımdan Spellbound, çok başarılı bir film olmasa da aslında Hitchcock'un bir yandan Freud'dan yararlanması, öte yandan ünlü sürrealist ressam Salvador Dali'nin çalışmalarını özellikle rüya sekanslarında kullanması filmi benzersiz kılmıştır diye düşünüyorum. Yine İp adlı filmde o dönem için benzersiz bir çalışma yapmıştır. Yaklaşık kesintisiz, gerçek zamanlı seksen dakikada, seksen küsur dakikada geçen bir hikayeyi anlatır ve aynı zamanda tek bir mekanda geçer ve en önemlisi de dönemin el verdiği imkanlarda belli makaralarla, o da e, sınırda, net hatırlayamıyorum ama belli makaralarda yine sabit planlarla çekim yapar. Yani günümüzde tek planla bir filmi çıkarabiliyorlar ama o dönemin imkanlarıyla bunu başarması çok önemlidir. Ve geldik Hitchcock'un artık zirve dönemine. Zirve döneminde şimdi düşününce hangi filmleri var? İngiltere döneminde çekmiş olduğu The Man Who Knew Too Much diye bir film vardır. Çok şeyi bilen adam. Hatta zamanında kendi numarasını da orada kullanmıştır. Daha sonra bir alışkanlık haline gelmiştir. Birlikte çalıştığı bir senaryo yazarıyla oluşturmuştur bu numarayı.
diyebilirim. İsmi MacGuffin'dir. Bilenler bilir. Bu lafı da sevmiyorum ama yani ismi MacGuffin'dir. Şöyle ki ortada bir durum var, çok önemli gibi görünüyor. Aslında temel hikayenin yanında hiç de bir önemi yoktur. Nasıl örnek vereceğiz? Bir siyasi lidere bir suikast girişimi olacaktır ve kahramanlarımız, ki kahramanlarımız bir aile, baba, çocukları ve karısı, bunu engellemeye çalışacaklardır. Onlar için bu önemlidir ama seyirci için ailenin başına gelenler çok daha önemlidir. Yani aslında o suikast ihmal edilebilir bir ayrıntıdır seyirci için. Bu numarayı kendisi sık sık kullanmıştır ve zaten genel olarak da bol bol kullanılan bir numaradır. Bunun en iyi örneği çok şey bilen adamda saklıdır. Daha sonra zirve döneminde de Hollywood'da da bunu bir kere daha çekmiştir. Ve çektiği filmde de James Stewart, Doris Day oynar. Aklımızda kalan meşhur Doris Day'in Que Sera Sera Whatever Will Be şarkısını söylerken bir yandan da içindeki o tedirginlik ve çocuğunu nasıl kurtaracağını düşünmesi ve bizim de onun için tedirgin olmamız, o çatışmayı, o gerilimi yaşamamız tamamen Hitchcock'un yeteneğinin bir ürünüdür.
Que sera, sera. Whatever will be, will be.
Yine aynı dönemde bir röntgencilik şaheseri var. Rear Window, yani arka pencere. Ayağı kırık bir gazeteci karşı tarafta penceresinin önünde adeta bir sinema gibi olan bir manzarayı seyrediyor. Üst katta, alt katta, sağda, solda bütün pencereler adeta sinema gibi. E hareket edemiyor kahramanımız. Değişiklik olsun diye onları izliyor. Bir yandan buna röntgencilik diyebiliriz, bir yandan da öylesine izliyor diyebiliriz. Velhasıl sonunda bir cinayete şahit oluyor ve hikayemiz başlıyor. Hitchcock'un bir adım daha gittiği işlerden biri. Ve bir diğeri gişede çuvallamış ama daha sonra neredeyse tüm zamanların en iyi filmlerinin arasına sokulmuş, eleştirmenlerce sokulmuş çok başarılı bir filmi Vertigo ya da Yükseklik Korkusu diye bizde oynadı Vertigo. Vertigo aslında ağır ilerleyen bir film. Yani suspensini de ağır veren, içinde yoğun cinselliği barındıran alt metinleri olan derin bir film. Zamanında bu derinliği seyircisi anlamasa da zamana yenilmeyen filmlerden bir film. Birçok benzeri ya da birçok saygı duruşu yapılmıştır. Bunlardan birini yanılmıyorsam Brian De Palma yapmıştı. Body Double'dı sanırım ismi ya da buna benzer birkaç film aklıma gelmiyor ama aa bu oydu dediğim filmlerdir. Vertigo'dan afiliklenmiş ya da Vertigo'ya saygı duruşunda bulunan filmler. Bir başka örnek daha veriyorum. North by Northwest ya da Türkçedeki karşılığı Gizli Teşkilat. Şöyle diyebiliriz ki adeta Hitchcock'un antolojisi gibidir bu film. Yani Hitchcock'ta var olan ya da Hitchcock filmlerinde var olan suspense, cinsellik, yani bastırılmış cinsellik ya da sıra dışı mekanlar ya da yavaş yavaş açılan gizem ya da büyük bir suçu yüklenmek zorunda kalmış olan masum adam vesaire vesaire diye gidebileceğimiz birçok özellik adeta bu filmde kendini var eder. Tabii ki o vesairelerin arasından geriye çekiyorum. Zarif mizahı da ekliyoruz. Çünkü Hitchcock'ta gerilim, hatta kimi zaman korku ögelerinin yanında her zaman mizah alttan alta, kimi zaman da yukarılarda gezinebilir. Aslında North by the Northwest'ten sonra zirvenin son noktası da Psycho'dur. Kısaca Sapık. Daha önce de söylediğim gibi Hitchcock adlı filmde Psycho'nun nasıl yapıldığı üzerine güzel bir biyografik betimleme vardır. Meraklısı onu izleyebilir. Benim içinse gerek sinematografisi gerekse hikayenin anlatımı çok çarpıcıdır. Durur durur izle, izlerim. Yani elimde değil. Çünkü başta kahramanımız vardır. Kahramanımızı takip ederiz. Fakat sonra bir bakarız ki kahramanımız dönüşmüş, başka bir kahramanı takip etmeye başlamışız. En azından söyleyebileceğim, spoiler olmadan söyleyebileceğim nadir özelliklerinden biridir. Bu arada tabii şunu da ekleyeyim. Hitchcock gerek oyuncularına gerek set çalışanlarına film hakkında hiçbir bilgi vermemeleri, senaryo hakkında hiçbir bilgi vermemeleri diye sözleşme imzalatmıştır. Bunu da söyleyeyim ki ne kadar spoiler konusunda titiz olduğunu altını çizeyim. O yüzden ben de onun bu titizliğine saygı gösteriyorum. Fazla da konuşmuyorum. Ama Psycho gerçekten asla ve katta eskimeyen bir filmdir. Hatta siyah ve beyaz olmasına bakmamak lazım. Bilhassa siyah beyaz olduğu için eskimemiştir. Hadi bunu da bir kenara koyuyoruz. Ve geldik daha sonra Hitchcock'un bana göre düşüş dönemine. Çünkü artık belli bir noktaya çıkmış ve daha ne gibi yenilikler yaparım demiştir Hitchcock. Evet, bir yenilik yapmıştır. Hemen daha sonra Birds'ü çıkarmıştır. Yani şu ilginç tabii, kuşlar üzerine bir korku filmi. Ya düşündüğümüzde mesela ben örümcekten korkarım. Genellikle de insanlar örümceklerden korkarlar. Çünkü insan kendisine en uzak olan canlılardan korkar. E yani kafadan bacaklılardan, eklem bacaklılardan hepimiz korkarız. Ama mesela hani kedilerden korkmayız. Serçelerden korkmayız, kuşlardan korkmayız. Hitchcock da şunu düşünüyor. İnsanlara en yakın, en yumuşak, tehlikesiz görünen hayvanları alıyor ve bunlardan bir korku filmi çıkarıyor.
Ya da bir gerilim filmi çıkarıyor. Başarılı oluyor mu? Bana göre oluyor. Ama aslında dönem içinde değerlendirdiğimizde ne büyük bir gişe yapabiliyor ve ne de eleştirmenlerden olumlu geri dönüş alabiliyor. Daha sonra yine aynı oyuncusuyla, Kuşlar'da oynayan ünlü sarışınıyla, biliyorsunuz Hitchcock sarışınlara karşı, özellikle gizemli sarışınlara karşı özel bir ilgi besler ve filmlerinde onları kullanır. İşte o sarışınlardan biri olan Tippi Hedren'le daha sonra bir film daha çekiyor. Marnie, Hırsız Kız diye. Orada da cinsellik biraz ortalıkta geziniyor ve bu sefer de kleptomani üzerinde yoğunlaşarak bir gerilim yaratmaya çalışıyor. O da aslında o kadar başarılı olmuyor. Ve sonra Leon Uris'in Topaz adlı casusluk romanından yola çıkarak son derece başarısız bir film yapıyor. Daha sonra da yaptığı bir takım filmler var ama onlar hiçbir zaman eski Hitchcock'un gücüne erişemiyor. O da benim için çan eğrisinin aşağı doğru inen kısmı. Ama Hitchcock için önemli mi? Hitchcock aslında Amerikan televizyonlarındaki prime time kuşağında her zaman şişman, şirin, esprili ama tekinsiz o amca olarak halkın gözünde zaten personasını bırakan biri ve bundan da çok mutlu. Zaten beğenilmekten ve yaptığı işlerin izlenmesinden hoşnut kalan bir adam Hitchcock. O yüzden de bu yaptıkları yavaş yavaş yok oldukça kendisi de yavaş yavaş sadece o anılarda kalıyor. yetmişlerde seksenlere doğru. seksenlerden sonra Hitchcock'u pek göremesek bile yaptığı işleri sinefiller keyifle izlediler. Ama en önemlisi sinefillerin yanı sıra sinemayla uzaktan yakından ilişkisi olmayan sinema seyircisi ondan etkilenmiş ya da onun numaralarını kullanan birçok detayı başka filmlerde gördüler. O planları, o sahneleri, o hikayeleri, bunların hepsini Hitchcock var olduğu için izledik. Hepsi bir yana, bütün filmlerini izlemenizi tavsiye ederim. Hatta en baştan sona doğru. İzlediğinizde şunu diyebilirsiniz. Aman ya, çok klişe. İşte orijinali o olduğu için size klişe geliyor. Çünkü orijinalini kullana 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 daha sonra yapılanları gördüğünüz için ona klişe muamelesi yapıyorsunuz. Aslında Hitchcock orijinaldir. Klişe olanlar diğerleri. Tabii bu işin derin kısmı Hitchcock hikayesini böyle sonlandırabilirim. Hatta magazin kısımlarına da girebilirdim. Hitchcock'un erkek oyunculara öküz dediğini söyleyebilirdim. Ona göre erkek oyuncular öküzün tekidir. Ya da demin de söylediğim gibi Hitchcock'un sarışın kadın tutkusuna biraz vurgu yapabilirdim. Ingrid Bergman tutkusuna, ki Ingrid Bergman Roberto Rossellini ile evlendiğinde üstünü nasıl çizdiğinden bahsedebilirdim. Ya da Grace Kelly ile o muhteşem sinemasal birlikteliğinin Prens Rainer'la Evlendikten sonra nasıl sinemasal olarak bittiğini söyleyebilirdim. Ya da baştan yarattığı Tippi Hedren'i daha sonra Kuşlar filminde kendisine yüz vermeyince nasıl Tippi Hedren'e eziyet çektirdiğinden bahsedebilirdim. Bakınız Hitchcock Girl, yanılmıyorsam böyle bir film yapıldı. Oradan da izleyebilirsiniz. Vesaire vesaire diye daha devamını getirebilirdim. Ama bunlar Hitchcock'un magazin yanları. Hitchcock'un sineması bambaşka yerde. Hitchcock'un sineması bambaşka yerde derken Truffaut'la Hitchcock'un o meşhur röportajından bahsetmemek olmaz. En azından bu kitabı okumanızı tavsiye edebilirim. Truffaut'la Hitchcock'un söyleşisi bin dokuz yüz altmış beşte yayınlandı ama hala yepyeni bir röportaj. Özellikle filmleri üzerine Hitchcock'un söyledikleri o kadar keyifli şeyler var ki ben açıkçası buraya pek sığdıramadım. Epey biriktirdim biriktirdim. Kapanışta sözü Truffaut'la Hitchcock'a bırakıyorum.
Bir yönetmenin ilk filminde öğreneceği temel kurallardan biri, örneğin hızlı bir hareketi yavaşlatmak veya süresini uzatmak gereklidir. Aksi takdirde izleyici tarafından kesinlikle algılanamaz. Zamanın akışına tam olarak hakim olmak büyük tecrübe ve ustalık gerektirir. Bazı filmler yaşamdan bir dilimdir. Benimkiler kekten bir dilim. Yaşamdan bir dilim filmi yapmak istemiyorum. Çünkü insanlar bunu evde, caddede, hatta sinema binasının önünde bulabilirler. Yaşamdan bir dilim görmek için para ödemeleri gerekmez. Ayrıca aşırı fantezilerden kaçınırım. İnsanların karakterlerle özdeşleşebilmesi gereklidir. Bir film yapmak her şeyden önce bir öykü anlatmak anlamına gelir. Öykü, gerçekleşmesi mümkün olmayan bir şey olabilir ama asla ilkel olmamalıdır. Dramatik ve insancıl olmalıdır. Zaten dramada sıkıcı kısımlara atılmış yaşamdan başka nedir ki?